J K Rowling bildiğiniz gibi Harry Potter serisinin yazarı ve dünyanın en zengin kadınlarından biri. Biz J K Rowling'i çok uzun süre sadece bu sıfatlarla tanıdık. Ama son dönemde birçok tatsız konuyla gündeme geldi ve Harry Potter serisinin fanlarını bile kendisinden uzaklaştırdı. Uzun süredir toplumdaki marjinalize edilmiş azınlık grupların sinemada, edebiyatta ve daha birçok alandaki temsiliyet sıkıntısı konuşuluyor. Çoğumuz sokağa çıktığımızda gördüğümüz insanların hiçbirini beyaz perdede veya televizyon ekranlarında göremiyoruz. Tabii ki ülkemizde bu sıkıntı had safhada ama bu başka bir videonun konusu olsun. Biz şimdi Harry Potter evrenini ve J K Rowling'i konuşalım. Harry Potter evreninin kapsayıcı olmadığı çok açık. Özenle serpiştirilmiş birkaç siyahi ve uzak doğulu yan karakter dışındaki karakterler beyaz İngilizler olarak yazılmış. Hatta filmin cast seçimleri sırasında J K Rowling'e Harry Potter oynaması için Amerikalı bir oyuncu önerilmiş fakat kendisi tüm kastın İngiliz olması konusunda diretmiş. Bu durumda o zamanlar kapsayıcılık konusunun bu kadar gündem olmamasının da etkisi vardır tabi. J K Rowling son dönemde zamanın gerisinde kalmaktan korkmuş olacak ki bu kapsayıcılık trenine bir noktasına atlamaya çalışıyor. Ama bunu öyle bir şekilde yapıyor ki hem fanları hem de aktivistleri irite etmeyi başarıyor. iki bin on altıda Harry Potter and the Cursed Child kitabından uyarlanan iki kısımlık tiyatro oyunu için siyahi bir oyuncu Hermione olarak seçildi. Bu seçim çok tartışıldı ve J K Rowling'in bu hamlesi samimiyetsiz bir politik doğruculuk olarak görüldü. Çünkü Hermione aslında beyazdı. Bunun üzerine J K Rowling, ben Hermione'yi beyaz olarak yazmadım, siz öyle algılamışsınız şeklinde bir çıkış yaptı ve insanları ırkçı ve salak olmakla suçladı. Kahverengi gözleri, kabarık saçları ve zekası. Hiçbir zaman beyaz ciltten bahsedilmiyor. İnsanlar ise J K Rowling'i çürütmek için kitaptan Hermione'nin beyaz olduğuna dair ayrıntılar paylaştılar. Hermione'nin beyaz yüzü. J K Rowling bu konuya öz eleştiri verip kitapların kapsayıcı olmadığını, bu yüzden artık karakterleri orijinalinden farklı ırklarda temsil edeceğini açıklayarak yaklaşsa bence bu konu hem büyümez hem de alkışlanırdı. Ancak kendisi ben zaten bunun aksini söylememiştim ki tadında çocukça argümanlarıyla bu kozunu çoktan kaybetti. Bir başka tartışma ise iki bin yedi yılında J K Rowling'in birdenbire Dumbledore'un gay olduğunu söylemesiyle kopmuştu. Üstelik o dönemde son kitap çıkmamıştı ve herkes bu açıklamanın üzerine kitapta bunu doğrulayacak bir bilgi bekledi. Ancak J K Rowling o zamandan bu zamana iddiasının arkasında dursa bile ne son kitapta ne başka bir eserde bu konuya değinmedi. Hatta iki bin on altı yılında vizyona giren Fantastic Beasts and Where to Find Them filminde J K Rowling'in Dumbledore'la aşk yaşadığını iddia ettiği Grindelwald ve Dumbledore'un gençliğini görme şansımız oldu. Ama J K Rowling yine de filmde bu konuya yer vermedi. Kendisi bu konuya böyle yapıldı çünkü gay insanlar da aynı, insan gibi değiller mi dedi. Bu açıklaması oldukça problemli. Sanki insanlar doksanlarda alışkın olduğumuz gay stereotipinde bir Grindelwald ve Dumbledore görmek istiyormuş gibi onların da aynı bizim gibi olduğunu söylemiş. Ama insanların asıl görmek istediği J K Rowling'in yıllardır bıkmadan yaptığı açıklamalarını perdeye ya da sahneye yansıtmasını görmekti. Eserlerinde bir karakterin gay olduğuna ve iki karakterin arasında aşk ilişkisi olduğuna dair en ufak bir ipucu vermeyip yaptığı açıklamalarda sürekli bunlardan bahsetmesini hiçbir argüman açıklayamaz herhalde. Bir diğer konu ise şöyle açıldı. Bir kullanıcının Karım Hogwarts'ta hiç Yahudi olmadığını söyledi. Ben bir Yahudiyim. O yüzden karımın bunu ailedeki tek sihirli olmak için söylediğini varsayıyorum yazması üzerine J K Rowling şöyle dedi. Anthony Goldstein, Ravenclaw, Yahudi büyücü. Sıkıntı yine ne kitaplarda ne filmlerde bahsettiği büyücünün Yahudi olduğu hakkında hiçbir ipucu verilmemiş olması. Yani J K Rowling yarın çıkıp Ron trans aslında, hiçbir kitapta trans olmadığına dair bir şey söylemedim ki diyebilir. Buna hazırlıklı olmalıyız. Son tartışma ise J K Rowling'in transfobik açıklamaları üzerine çıktı. J K Rowling daha önce transfobik söylemleriyle gündeme gelen bir kadına destek çıkarak "İstediğiniz gibi giyinin, kendinize istediğiniz ismi takın, rızası olan herhangi bir yetişkinle beraber olun, barış ve güvenlik içinde en iyi şekilde yaşayın ama ikili cinsiyetin olduğunu savunan birini işinden etmeye çalışmak da ne?" dedi ve bunu şu tweet izledi. Cinsiyet gerçek olmasaydı aynı cinsiyetin birbirine ilgi duyması diye bir şey olmazdı. Cinsiyet gerçek olmasaydı kadınların yaşanmış gerçeklikleri küresel olarak silinirdi. Trans insanları biliyorum ve seviyorum ama cinsiyet konseptini silmek birçok kişinin kendi hayatını anlamlı bir şekilde tartışmasını engelliyor. Doğruları söylemek nefret demek değildir. Aynı zamanda daha kapsayıcı olması için queer komünitenin insanları kadın veya trans kadın olarak değil de regl olan insanlar olarak tanımlamak istemesiyle dalga geçti. Regl olan insanlar mı? Bu tarz insanlar için bir kelime olduğuna eminim. Biri yardımcı olsun. Karın, kaydın, kadın. Birçok Harry Potter yıldızı ise J K Rowling'in açıklamalarına karşı trans komüniteyi destekledi. Daniel Radcliffe bir blog yazısında şunu dedi. Trans olan ve ikili cinsiyet kalıbına uymayan gençlerin yüzde yetmiş sekizi cinsiyet kimlikleri sebebiyle ayrımcılığa uğradığını söylüyor. Bu insanları desteklemek için daha fazla şey yapmamız gerektiği çok açık. Emma Watson ise şu tweetleri attı. Trans insanlar öyle olduğunu beyan eden ve sürekli sorgulanmadıkları ve öyle olmadıklarını söylenmediği bir yaşamı hak eden insanlardır. Trans takipçilerimin benim ve dünyadaki birçok insanın onları olduğu gibi gördüğünü ve saygı duyduğunu bilmesini istiyorum. Ginny Weasley'i oynayan Bonnie Wright ise Harry Potter sizin için sevgi ve bağlılık kaynağıysa bu sevgi sonsuzdur ve tartışmasızdır. Trans kadınlar kadındır, sizi görüyor ve seviyorum. Harry Potter filmlerinin yapımcı şirketi olan Warner Bros ise şu açıklamayı yayınladı. Warner Bros'un kapsayıcılık konusundaki pozisyonu oturmuştur. Şirketimiz ve izleyicilerimiz için çeşitli ve kapsayıcı bir kültür yaratmak hiç bu kadar önemli olmamıştı. Bizimle yarattıklarını paylaşırken kendilerinden çok şey veren hikaye anlatıcılarımızın işlerine çok değer veriyoruz. Özellikle beraber çalıştığımız ve içeriklerimizle ulaştığımız tüm topluluk ve insanlara empati besleme ve destekleme konusundaki sorumluluğumuzun farkındayız. Son olarak J K Rowling'in çıkarmak üzere olduğu yeni kitabın konusu kafalarda yine soru işareti oluşturdu. Kitapta hetero erkek olan bir seri katil kadın kılığına girerek kadınları avlamaya çalışıyor. Bunun üzerine Harry Potter fanları Twitter'da Rest in Peace J K Rowling hashtag'i açtılar. Kitap kötüsü, gerçek kötü. Herkes J K Rowling'in hafızalarda bu söylemleriyle değil de Harry Potter'ın yazarı olarak kalmasını istiyor. Siz bahsettiğim konularda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara mutlaka yazın, konuşalım. Onun dışında son zamanlarda çok fazla MasterChef videosu yapmaya başladım. Şu an yaptığım tarzdaki videoları da görmek istiyorsanız yorumlara mutlaka yazın. Ee, ne kadar kişi istiyor, nasıl videolar istiyorsunuz onu bilmek istiyorum. Tekrar görüşürüz, hoşça kalın.